Birinci soruda şişedeki limonatanın yüzde yirmisi içiliyormuş. Şişemizin hacmi yüz olsun. Bunun yüzde yirmisini içelim. Ne kalır? yüzde sekseni kalır. yüzde yirmisini içtik. Tekrar doldurmak için içindeki limonatanın yüzde kaçı kadar daha eklenmelidir diyor. Yani seksenin yüzde kaçı yirmi olur diye soruyor. O zaman yirmiyi seksene bölüp yüz ile çarpacağım arkadaşlar. Bu da yüzde yirmi beş yapar Bursa. İkinci soruda bir mağaza gömlek satıyor. Mağazada kalitesiz gömleklerin fiyatı kalitelilerin yüzde sekseniymiş. Kalitelilere yüz x dersem o zaman kalitesizler seksen x'tir, yüzde sekseni. Mağaza kampanya yapmış. Kampanyaya göre kalitelilere yüzde yirmi indirim uygulanmış. O zaman seksen x'e düşer kaliteliler. Kalitesizlere yüzde yirmi beş indirim uygulamış. O zaman altmış x'e düşer. İki kalitesiz alana tekrar indirim yapmışlar. Bir yüzde yirmi beş daha. Ne yapar? kırk beş x'e düşer. O zaman bir kaliteli, iki tane kalitesiz gömlek alan bir kişi mağazaya iki yüz dört lira ödemiş. İşlemleri yapacak olursak yüz yetmiş x eşittir iki yüz dört. iki yüz dördü yüz yetmişe bölersek arkadaşlar x bir virgül iki bulunur. Bizden gömleklerin birer tanesinin etiket fiyatı soruluyor. Yani yüz x ile seksen x'in toplamı soruluyor. O da yüz seksen x. Yani yüz seksen çarpı bir virgül iki. yüz seksen çarpı on iki bölü ondan sıfırlar gider. on iki çarpı on sekiz iki yüz on altı bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda bir fabrikadaki kabloların yüzde beşi ağır kusurluymuş. Kablolara yüz dersek yüzde beşi beştir. yüzde onu az kusurluymuş. O da ondur. Geriye kalanı nedir? yüzden çıkartırsak onlu beşi seksen beştir. Bunlar da sağlammış. Ağır kusurlulara yüzde yirmi zararla beşe yüzde yirmi zarar uygularsak arkadaşlar beşte biri yani dört yapar.
Az kusurlar yüzde on zararla. Onun yüzde onu birdir, dokuza düşer arkadaşlar. Geri kalanları yüzde kırk karla. seksen beşin yüzde kırkı kırkı seksen beş çarpı kırk bölü yüzden sıfırlar gitti. otuz dört yapar. seksen beşe de eklersek yüz on dokuz yapar. Bu üçünü toplarsak arkadaşlar yüz otuz iki eder. Bakın yüze aldığımız bir ürün yüz otuz iki liraya satıldı. Yani kablolar yüzde otuz iki karla satılmış oldu. Fabrikanın karı C şıkkı yüzde otuz iki. Dördüncü soruda kulübün gelir tablosunu inceleyecek olursak iki bin on dokuz yılında beş yüz lira geliri varsa yüzde sekseni ne yapar? dört yüz yapar. yüzde on dördü yetmiş yapar. yüzde altısı otuz yapar. iki bin yirmi yılında altı yüzün yüzde seksen beşi beş yüz on yapar. yüzde onu altmış yapar. yüzde beşi de otuz yapar. Buna göre birinci öncüle bakacak olursak gelir miktarında azalma olmuştur diyor. beş yüzden altı yüze çıkmış, artmış. Bu yanlış. İkinci öncülde şu artış kelimesi fazla çıkmış. Azalma olacaktı arkadaşlar. Bakalım basketbol gelirinde azalma olmuştur diyor. yetmişten altmışa düşmüş arkadaşlar. Bakın. Bu doğru. Üçüncü öncülde voleybolun gelirinde artma olmuştur diyor. otuzdan otuza değişim olmamış. Bu yanlış. Hangisi doğrudur arkadaşlar? Yalnız iki Bursa. Beşinci soruda dairesel grafikte yumurta sayısının oranı. Sütun grafiğinde de bu yumurtalardan civciv çıkma oranı verilmiş. Pelikan yumurtalarından üç yüz civciv çıkmış. Grafiğe bakacak olursak yüzde altmış oranında bir civciv çıkıyor. Yani yüzde altmışı üç yüz civciv ise yüzde yüzü yumurtaların kaçtır? İçler dışlar çarpımından altmış x eşittir yüz çarpı üç yüzden işlemleri yaparsak x buradan beş yüz bulunur. Demek ki beş yüz tane pelikan yumurtası var. Penguen yumurtalarından beş yüz altmış çıkmış arkadaşlar civciv. Penguene bakarsak seksen, yani yüzde sekseni beş yüz altmış ise yüzde yüzü kaçtır? İçler dışlar çarpımından seksen x eşittir yüz çarpı beş yüz altmıştan x buradan yedi yüz bulunur. Bakın yedi yüz tane penguen yumurtası varmış. Dairesel grafikte penguenlerin açısını bulacak olursak doksan beş yüz ile eşleşmiş arkadaşlar. Yani doksan dereceye beş yüz yumurta düşüyorsa yedi yüz yumurta kaç dereceye düşer? Alfa dereceye düşer. Buradan alfa içler dışlar çarpımından yüz yirmi altı bulunur arkadaşlar. Bu açı yüz yirmi altı dereceymiş. O zaman papağanların açısını bulacak olursak üç yüz altmışa tamamlayacağım. yüz yirmi altı ile doksanı toplarsam ne yapar arkadaşlar? iki yüz on altı yapar. üç yüz altmıştan da çıkarttığım zaman burası yüz kırk dört olur. O zaman doksana beş yüz düşmüştü. doksan dereceye. yüz kırk dört dereceye kaç yumurta düşer? X yumurta düşer. Buradan içler dışlar çarpımından doksan çarpı x eşittir yüz kırk dört çarpı beş yüzden işlemleri yapacak olursak sekiz yüz yumurta bulunur. D şıkkı.